Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Game Dev Tycoon'un yeni bir bölümüne karşınızdayım. Uzun zamandır gelmiyordur, gelmiyordu Game Dev Tycoon. Bugün çekeceğim dedim, artık kendime de söz vermiştim çünkü sevilen bir seriydi. Birazcık ara vermiştik seriye. Hatırladığınız üzere en son bu adamcağızı işe almıştık. Ee, bir dakika bakalım. Biliyorsunuz yarış çıkmıştı. Mutluluktan patlamıştım. Ee, çok kötü bir oyun yapmıştık ama hatırladığım. Personel yeni eğitim yokmuş yavrum sende. Sen bir hemen şunu bir doldur. Bugün Vena tarafından yapılan oyun platformu Dream West satışa sunuldu dedim. Bir bakalım, hatırlamıyorum çünkü. Ee, bir oyun geçmişimize bakalım. Makam D R F T'yi yapmışım en son. on birde yapmışım. Yıl on iki, bir yıl geçmiş. Geçmemiş bir yıl. Evet, artık yeni sözleşmeler varmış. Aa, teknolojimiz çok kötüydü, unuttum. Ee, bu arkadaşın alışma dönemiymiş. O yüzden birazcık kötü yapabilirmiş. Ben bir girdim oyun oyuna bakmak için. Ve bizim arkadaş Vena Osiris <laughs> Vena Osiris satışa sunulacak dedim. Oo, bunu yapamayız biz. Oo, bunu yapamayız. Çok zor bunlar. Ee, burada açmayacağım. Onu söyleyeyim. Hemen bir oyun yapacağım. Yeni oyun geliştir. Konu, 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 konu. Oyun geliştirme, simülasyon, harika combo, P C simülasyon artı üç. Oyunumuzun ismi, bir dakika. Şimdi Games on, Games on Tycoon'u yapmıştık. Game üç Tycoon. Evet, çok saçma bir, bir isim. Kabul ediyorum ama yapacak bir şey yok. bir milyonumuz var. Evet. Oynanışa üç veriyoruz. Hikayeyi kısa abicim. Motoru da şöyle bir iki yap. Hadi yapın. Lan oğlum hadi. Uzun zaman oynamayınca dedim adam aha bekleyen bir oldu. Ki inşallah oyunu unutmamışımdır. Evet, artı iki attı bizim adam. Oo, iyi bir oyun geliyor gibi. Seni üç yap grafikleri. Ses de şöyle iki olsun. Ya ses de önemli çünkü bu oyunun ben müziklerini çok beğeniyorum. Gerçekten çok muazzam müzikleri var bu oyunun. Oho. Zaten bizimkiler şey yani Venosiris artık desteklenmiyor dedi. Evet arkadaşlar, küçük bir e, aksilik oldu. Arkadaşımdan mesaj geldi de. Evet. Evet. Yine bir teklif. Neymiş bu? Hayır. Reddet. E, Ya git lan. Kötü. Abi ne yapıyorsun ya? Ha tamam. üç kişi bekliyormuş. İkisinde de yeni rekor kırdık. Ben bu oyun tutar diyorum arkadaşlar. Bence bu oyun tutacak. Bence bu oyun hem de çok büyük tutacak. Game üç Tycoon incelemeler geldi. on, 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 on. Üstün başarı. Evet. Yani bizden bahsediyor. on alınmalı. Mükemmel. Yeni favorim. Evet arkadaşlar, bu on, on dokuz yani otuz dokuz puan yaptık. Bence en iyi oyunumuzdu. Evet, alınmalı gençler, yani yapacak bir şey yok, alınmalı. Bu oyun alınmalı. Baştan bakın kaç satıyor. Şu anda durduramayız bu oyunu yani. O kadar büyük bir şiddetle satıyor. <coughs> dokuz yüz yetmiş beş derece bir derece, yani müthiş bir oyun yapmışız. Son oyuncu firmasının en yeni oyunu Game üç Tycoon ile eleştirileri bir fırtına sebep oldu ve müşterileri heyecanlandırdı. Endüstri, endüstri uzmanlarının söylediğine göre Game üç Tycoon gelecekte oyunlardan içi yeni bir kalite, standartı getirebilecek ender oyunlardan bir tanesi. Aferin. Sanki kankanız aferin diyor bir de bize. Motor, motoru birazcık fazla tuttuk. Colbin aşama, yeni takıma alışma aşamasındaymış. Birazcık zorlanabilirmiş. Şimdi arkadaşlar, o beş yüz bin satmış. Muazzam. Şimdi burada çoklu tur diye bir şey var. Ee, bunu kesinlikle alacağım. Göreceksiniz zaten. Bakın böyle bir satış olamaz. Ha, bitiremiyoruz, oyunu durduramıyoruz şu anda gerçekten. Ee, işte biz buyuz gençler. Biz buyuz. Biz buyuz. altı yüz bin sattım. Master B'de çekilecekmiş. P C hayatta çekilemez. O yüzden hep benim favorimdir P C. Ee, şimdi şey sözleşmesi yapmaya devam edelim. Şundan başlayalım. beş milyon virgül üç bin paramız oldu. Yani diyeceğim bir şey yok. Çünkü gerçekten şu anda fazla gitti birazcık para. Ee, hadi bunu deneyelim ya. Denemekle sıkıntı olmaz. Çok fazla altı yüz yetmiş üç bin sekiz yüz seksen dokuz bin kadar satıldı ve dört milyon para kazandırdı. Diyeceğim bir şey yok. Yani on bin kişi, yani dokuz bin altı yüz kişi şu anda. Ooo, Voni, PlayStation iki, Voni, Sony'yi Voni yapmışlar. Çok yaratıcı bir oyun gerçekten arkadaşlar. Yani Sony Voni yapan da ilk kez bir şirket görüyorum. Sony, Voni, onun adı Voni.
Master V artık desteklenmiyormuş. Biz beş yüz on sekiz bin para yani kazanmışız Master V'den. Helal olsun sana Master V. Bunu bakalım yapabilecek miyiz? Piyasaya Venator Invest'in tarihini sat. Oo, geçmiş. Ee, şey diyor yani geçmiş diyor. seksen bin aylık giderimiz var, çok fazla. Aa, yapamamış mıyız? Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi buradan çoklu tür oyun motoru daha yapmamış mıyız? Bir oyun motorunu bir yapalım artık arkadaş. Bugün de Xbox'ınki tanım e, duyurulmuş. E, o <coughs> Evet, PlayStation System iki satışa sunulmuş arkadaşlar bugün. Bakın bu arkadaş beni çok etkiledi gerçekten. Allah razı olsun, iyi ki bizim şirkete gelmişsin canım. Yani kanka iyi ki bizim şirkete gelmişsin diyeceğim bir şey yok. Bu ne ya? Ne oluyor beyler? Beyler şuraya bakar mısınız? Yeni araştırma. Allah! Bittik biz. Bu ne ya? Bir oyun yapalım da. En başarılı çıkış elde etmiş. Tabii şimdi bu en başarılı çıkış adam simülasyon artı iki rol yapmayı bir oyun bulabilir miyim acaba? Şimdi rol yapmaya şöyle bir bakalım. Bence rol yapmaya oyun yoktur ya. Bilmiyorum yani. Tamam komboymuş. Oh. Korktum bir anda ya. Korkunç combo. Ya, rol yapmaya bilmiyorum. Gitmez herhalde. Tamam, boş verin rol yapmayı. Şimdi şöyle bir yarışımızı bir ele bir alalım. Öde abicim ya. Evet, daha motorumuzu yapamadık. Şimdi ismi ne olsun biliyor musunuz? Son Drift. E şimdi biz son oyuncuyuz. Son Drift diye oyunumuz olmasın mı beyler? Haydi bismillah başlayalım. üç. Evet, şöyle iyi gibi gözüküyor. Hadi ya. Oğlum başlasanıza, ne yapıyorsunuz? Evet, şu anda iyi gitmeye başladık. Ama bakmadım, bunların gücü düşüyor. Gücü, gücü düşünce bugün konuşamıyorum, ne kadar iyi. Gücü düşünce iyi oyun yapamıyorlar arkadaşlar, onu da belirteyim. Şöyle seni şöyle yapıp sana da şöyle verelim. Evet, iyi gidiyoruz ya. Ne diyeyim şimdi? Az önceki oyun o bir kişi bekliyor.
Hayır. Abi hayır. Abi şaka mı yapıyorsun benimle? Abi hayır. Arkadaşlar oyun kendiliğinden bastı ya. Şaka mısın abi sen? Ben de çok kötüyüm. Bir bug oldu arkadaşlar, bilmiyorum. Yani çok kötü bir oyun yaptık işte ya. Nasıl geçiliyor bu? Biri bana bunu bir öğretsin ya. Bence de daha iyi olabilirdi. Ben yapmadım ki zaten. Siz gidin bir tatile. Tövbe estağfurullah. Ya oğlum bir tatile gitsenize. Gidemiyor musunuz tatile? Sinirlendim ya. Ya kapasan da vermeyeceğim stand. O kadar emek harcadık arkadaşlar oyuna. Ve oyun elimizde patladı. Yani son dakikayla gitti oyun. Gerçekten çok kötü oldum ya. Evet, ne oluyor anlamıyorum ya. Yeni anlayış yok. Yani müthiş bir oyun. Sadece o hatalar. Ah ah. Monoses daha iyidir her zaman. Çaktırmayın, daha iyi değildir. Ama hiç onunla uğraşamayacağım. Açık dünyayı da yap. Sana kaldı mı bir şey? Çok oy. Allah Allah. Evet. Yani çok kötü oldum gerçekten arkadaşlar. Yani sessizliğe büründüm. Gerçekten sessizliğe büründüm ya. Kendimi çok kötü hissettim. Oğlum sen necisin ya? Teknolojinin yüz senin. Çok kötü ya. Bu kadar. Neyse arkadaşlar. Web sitesi. Bunu... Oh! Hayır, basma basma. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu ne zaman atacağımla ilgili hiçbir fikrim yok ama cumartesi atabilirim. Ee, onu söyleyeyim. Konulabilirlik eğitim yap seni. Macera oyunlarına birazcık yönelim var mesela. Çok moralim bozuk. Hiç oyun falan yapmak istemiyorum. Ya sinirimi bozdu oyun ya. Ben ne güzel oyunumu bekliyorum. Herhalde şöyle mouse'a elimi koydum. Ya bir elumetli bir şey oldu. Mouse'a elimi koyduğum gibi zaten adam bitirdi. Yani ya bitirmedi ya da farklı bir şey oldu arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Çünkü direktman bitirdi. Yani ben hiçbir şey yapmadan bitirdi. Hiçbir fikrim yok. Oyundan öcümü alacağım ama. Hakları yok çünkü bana böyle bir şey yapmaya. Oğlum. Aa, kahve içiyor. İlk kez bu detayı görüyorum. Bölüm düzenleyici yap. Pazarlamayı boş ver. on beşmiş. Daha iyi diyaloglar yap sen de. Daha bitirmeyeceğim. Bir oyun daha yapacağım arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Ben zaten videoyu daha bitiremem de. Bak bu da buraya takıldı yani. Nasıl bir gün bugün. Çok elumetli bir gün, güzel bir gün olduğuna inanıyorum. Allah, ne olmuş buna? Şimdi çıkartamayacağım videoda, yarım saat onunla uğraşamayacağım. Evet, şimdi bakalım. Yarış yapalım. Kaç yıl geçti üstünde. He, ama maceraya vardı değil mi? Zombilere, zombiler simülasyonu, ben de onu yapacaktım zaten. Allah Allah, ne değişik oyun bu ya. Şimdi yani maceraya, maceraya mesela siber korsan mı gidiyor? Tamam combo. Macera ne anlamıyorum ki. Ya o anlamda değil. Maceranın ne olduğunu biliyorum. Ama yani ne gidiyor maceraya? Hangisi gidiyor? Beni buradan böyle uğraştırmayın şimdi. Yarım saat bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Tam duruyor değil mi? E, bitti ki zaten. Yok arkadaşlar, maceraya bir şey olmuyor ya. Siber korsan macera, tamam. Macera artı bir mi play sistemde? Allah ne? Sen de hiç macera yapmamışım. Güvenemem sana da. Bilmiyorum.
Biz oyunu bitirene geçer zaten o. Şöyle. Ha bir dakika. Daha az önce yaptık değil mi yarışı? Kafam gitti. Korku, macera, aksiyon. Ya aksiyon macera aynı şey değil ama. Oyuncunun dramı. Öyle olmuyor, ilerleteceğim. Evet, oyuncunun dramı. Kanalın ismini bunu koysaydım. üç iki. Senin daha düşresin var ama düşürmeyeceğim. Ha ha çalışmayalım istiyorsan zaten ellemeyeceğim. Yani o sonda ellemeyeceğim bir daha. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Siz oraya kadar getirin. O kadar para ödeyin. Sonuç zero. Sesler de şöyle kalsın. Ses önemlidir. Korku oyununda mesela kötü sesli grafik varsa ben korkmam. Yani kötü ses varsa aman sakın mouse, mouse neredesin? E, en aşağı çekeceğim mouse'u. Bitir. Eşit oldu. Yine yeni rekor kırmışız teknolojide de. Yani eşit gitti bu sefer. Oo, yatırım mı? Şimdi arkadaşlar Nijerya'dan bir şeyin bir yani iki buçukluk bir şey yapacağız dedi. Size yatırım yapacağız dedi. Ama eğer fon almak isterseniz bir kerelik yüz yirmi bin doğrulama ödemesi yapmanız gerekmek, gerekmektedir. Size güveniyorum dedi. Şimdi bunlara güvenip yüz yirmi bin verirsek kötü olabilir. Çünkü biz bir kere arkadaşımla bütün paranızı bankaya yatıracağız dediler ve paramız bankaya değil, paramız çalındı. iki buçuk milyonumuz çalındı. Yok abi, benim param da çok. Hiç gerek yok. Oyuncunun dramı, hadi. Hadi. Şu anda çok moralim bozuk. Kötü oldum ya. <coughs> Sesten mi kaybettik oğlum lan sadece? Bakın. Gör, az önce Nijeryalı şirket bize demişti. Birkaç şirket Nijeryalı dolandırıcıların kurbanı oldu. Dolandırıcılar genellikle şirketlerde büyük miktar yatırım yapacaklarını iddia ediyor. Ama anlaşma yapmak için bir miktar ön ödeme istiyorlar. Evet gençler demiştim. Ya çünkü kimse öyle yani iki buçuk milyonu böyle direktman vermez. Artık beyler zamanı geldi mi? İnanıyor musunuz? Ben inanıyorum. Şu, yani şu oluşturu da o kadar müthiş bir yere koymuşlar ki. Tam böyle sileceğim. Son motor. Bende de her şey motor. Oo, iyi para gitti. Şimdi bunlar böyle buraya iki D grafikler. Doğrusal hikaye. Normal haline döndü. Abi açmayacağım, stand açmayacağım daha ya. Daha küçük bir şirketi sen benden stand istiyorsun. Çok az sattı. Çok kötü bir oyun yaptık. Oley! Artık bakın şimdi oyun motorumuz son motor. <coughs> Beyler şimdi ne yapalım? Ya ben bir şeyin oyununu yapmıştım. Hükümet strateji miydi? Evet, hükümet stratejiymiş. Oo, hiçbirini bilmiyorum ya. Şimdi PlayStation strateji oyunu oynanmaz. Bunu koy. Hayal ülkesi. <laughs> Okuduğum bir kitabın şeyini yaptım. İsmi ne olabilir ki? Ee, o şehire bak. Yok. Makamın.
Makamın şehri. iki D V iki grafikleri de bas abi. Ya adam akıllı bir oyun yapın birader. Adam akıllı bir oyun yapın. Yok, oyunu kaydet. Çoklu oyuncuyu da aç. Aç çoklu oyuncu. Koy çoklu oyuncuyu da. Evet, kötü oldu. Anlaşalım hadi. Bilmiyorum, daha fazla yolaklar, daha fazla motor. Şimdi bekleyen olur Allah bilir. Hmm, bölüm düzenleyicisini aç, yapay zekayı şöyle şuraya getir. Şimdi ben böyle bir oyuna diyalog açmam arkadaşlar. Böyle bir oyunda diyalog açmak en yanlış şeydir. Eksi mi grafik? <coughs> Çok kötü bir oyun yaptık. Hükümet hiç mi yapmadık biz gençler ya? Hükümet yaptık diye. O bu oyun ne böyle? Şu hatalara bakın. Evet. Yani teknoloji çok kötü ama muazzam bir tasarım bir oyun. on. Hadi. Hadi on. Hadi on. dokuz. Olağanüstü bir oyun. dokuz ver yeter. dokuz ver adamsın. Daha fazla lütfen. dokuz ver yeter. Çok eğlenceli. dokuz ver yeter. Günlerce oynadım. Tamam, iyi. Yani beklediğimin çok üstünde. Beklediğimin çok üstünde gerçekten. Ee, sizi bir tatile yollayalım. Sonra bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. <coughs> Bu bölümde üç oyun yaptık. Bir, birinci oyun müthiş bir müthişti.
Oynanışı fazla tutmuştuk herhalde. Ee, güzel bir oyundu. Yani şu bir bitsin de. Play sistem mi? İki ay içinde çekiliyor mu? O kadar hızlı mı ya? Yapmam. Ee, güzel bölümdü arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oyunlar yaptık. Ben yaptığımız oyunları çok beğendim. Hem de şu ilk oyun, yani ilk oyunu tutamadık. Öyleydi. İkinci, ikinci de yanlışlık oldu. Bilmiyorum nasıl olduysa. Bu da üçüncü oyun herhalde. Kısa bir bölüm olmuş olabilir. Zaman falan tutmadım bu bölüm. Bunu yapamayız. E bunu da yaparız. Bir... Aha, bunu biliyorum. Daha canlı gösteriyor değil mi? Şimdi siz şunu bir yapın. Sonra ben oyunu bir kaydedeyim. Evet, şuradan şöyle bir kayıt. Evet, bir şeyler yaptım. Ee, bir, bir daha bir kaydedelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün üç, üç, üç dört oyun yaptık. Çok güzel oyunlar yaptık. İlk oyun çok iyiydi. İkincisi kötüydü. Üçüncüsü de çok güzeldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi ve hala Son Oyuncu kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.